Meczubinden Said Baba.
Evet. <laughs> Çünkü Said Baba, yani bugün baktığımızda kıymetli hocam Meydanlar Usta bile ismi geçiyor.
<laughs>
Yani Said Baba denilen bir zat. Başka çok hikaye var da. Yani hani bir de e, insan korkuyor bazı şeyleri konuşmaya. Fakat bir Said Baba niye bilinmesin? Abdülaziz Zihni Efendi'ye teyze dermiş.
Subhanallah.
Ee, ve ikinci Mahmut falan, orada menkıbede geçen bir şey arz edeyim mi?
Eyvallah lütfen.
Said Baba <clears throat> işte türbeden çıkıyor ikinci Mahmut Han Malta tarafından veya işte Boyacı kapısından. Şimdi şey yapmayayım, orasını bilmiyorum.
Eyvallah.
Bilmediğim şeyde e, yalan karıştırmayayım, kendi hayalimi katmayayım. Fakat işte padişahın geçeceği yerde yolu süpürüyormuş ama süpürmek değil o yani. Tozu dumana katıyormuş. <laughs> Tam bir hani kim bu falan diye üzerine yürümeye kalkmışlar. Bir bakmışlar Said Baba geri çekilmişler.
Tamam.
Ama padişah da çekiniyor Said Baba'dan. Meczupların reisiymiş Said Baba. Gizli toplantılar yaparmış. Abdülaziz Zihni Efendi bazen, bunu kitaba koymadım. <laughs> Sen git falanca saatte gece yarısı, git sakız ağacının oradaki ağaca çık falanca yere, hiç konuşma. Bazı insanlar gelecek, bir şeyler söyleyecekler, aralarında konuşacaklar, gel bana rapor et dermiş.
Subhanallah.
Meczupların gizli toplantı yerlerini bilirmiş Abdülaziz Zihni Efendi. Sonra geldiğinde Said Baba <laughs> dermiş ki Said Baba şöyle yapacakmışsınız. Teyze sen bunları nereden biliyorsun?
<laughs> Çok güzel hocam.
<laughs> İmkanı yok diyormuş. Kim keserim dilini diyormuş. Sakın ha demiş. Bizim adamları gönderdik. O olur diyormuş. Bilemezsin sen bunu diyormuş falan. Böyle şakalaşmaları var.
Subhanallah. Müthiş.
<clears throat> Affedersiniz.
Estağfurullah.
Şimdi Said Baba öyle durunca padişah da hani biraz da padişaha bakıyorlar. Hani <laughs> istiyorsan, yani yapabiliyorsan sen kaldır Said Baba'yı yoldan diye. Said Baba müsaade etsen de geçsek diyor. Hem padişahlığa şey vurdurmuyor. Ben dinlediğim gibi anlatıyorum.
Eyvallah.
Müsaade etsen de geçsek demiş. Bunu tevafuk bir parantez açayım. Ben Deniz ilk dinlediğimde Hayrettin Tokadi Hazretleri'ni ziyaret etmiştik. Yaklaşık iki buçuk üç saat sonra da Abant kıyısında, böyle gölün yakında bir yerde e, piknikte sohbetteydik. Hazret madem uyku kaçtı biraz konuşalım demişti. Ve ilk defa bendeniz orada dinlemiştim hmm. Said Baba'yı kendisinden. Üzerine giydiği elbisenin rengi falan da var ama teferruat. <laughs> Neyse e, tamam tamam geç demiş Said Baba. Padişaha söylüyor. Geç geç, ne yapalım senin pisliklerini temizliyoruz demiş.
Aa.
Ne demekse o.
Sonra atmış oradan o çalı süpürgesini. Teyzeye gidiyorsun değil mi demiş. Tekkeyi kastediyor. Hadi git ben de geliyorum demiş. Bu ikinci Mahmut atıyla, maiyetiyle beraber gidiyor. Hani o zaman düşünün eskortlarla yol nasıl açılıyor. Buna rağmen türbeye geldiğinde kapıyı Said Baba açarmış. Ondan evvel.
Allah Allah. <clears throat>
Ee, böyle bir acayip bir zat. Şimdi bunu bilse ne olur? Ama bilmediği zaman olmadığı kesin. Bildiği zaman dokusunu anlar.
Evet.
Daha çok hikaye var. Yani birçoğunu buraya yazmadık mesela. Orada bir mum beyi var ki müthiş bir adam.
Hmm.
Fatih Camii'nin minaresini sulayıp peh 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 ne kadar da uzadı mübarek falan diye.
Aa, müthiş hocam.
Tabii sonra Galip Efendi'ye e, ebced hesabıyla ömrünün nihai olduğuna dair işaret veren ne acayip işler var.
Hı hı.
Yani çok tuhaf işler. Ama bu tuhaflıkla beraber aslında şunu arz etmek isterim, bir vebal olmasın. Ee, yani bunu bir sarhoş narası, bir ayyaşlık alameti olarak, meslik alamet olarak görmesin. Şu var efendim, biz aklımıza çok güveniyoruz.
Evet.
Bu kalıplara çok güveniyoruz. Bu kalıplar aslında bizim güvendiğimiz kadar bize lazım ve güvenilir değil. Burada da bunu görüyoruz.
Akil isen adını deliye tak buyurmuş Hazret Hazret Niyazi Mısri Hazretleri galiba.
Evet. Acayip bir şey tabii.
Akil isen adını deliye tak. Meczubinden çoğu galiba aynı zamanda herhalde Allah alem siz daha iyi bileceksiniz. Rical'de de vazifeli o kıyafetle.
Bendeniz büyüğümden şöyle düşündüm. E, tevhid yolunda giderken, yani o tevhid yolunda giden e, tezgahın yanına düşmüşler.
Hı.
Veya e, bir başka kişinin, bir büyüğümüzün ifadesi, e, ille de o aşka talip olup, çünkü aşka talip olunmaz derler malum haliniz, taşıyamaz.
Evet.
Estağfirullah, la yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. İlle de ben o aşka talibim diyenlerin bir bedel ödemesi olarak görmüşler. Aklını veriyor, aşkını alıyor.
Nitekim hocam Hazretin civarında yer alan Yakup Aziz'in Tahsin Çakmak e, ruhaniyetine selam olsun. İlla aşk, illa hak. Sokaklarda dolaşırken. İlla hak, illa aşk. Başka bir kelimesi yok.
Allah Allah.
Evet.
Ee, bendeniz şuradan gelecektim. Meczubini öğrenmek, ezber etmek değil derdimiz. Ama hani Fatih Camii İmamı Bekir Efendi bile bazen kendi kendine konuşarak, mahsus deli gibi göstererek halkı irşad edermiş ya. Yani e, hatta yine bizim klasik edebiyatımızda olsun, gerek Batı klasiklerinde olsun, saray soytarısı gibi olan kişinin hep e, Shakespeare'de çok barizdir zaten malum haliniz.
Shakespeare'de hocam. Müthiş, çok var.
Yani o saray soytarısının akıllıyım diyenleri açığa düşüren, Farklı farklı kisvelerde onların kalıplarını kırıp hakikate yönlendiren sözleriyle bir paralellik arz ediyor.
Su- <laughs> Krap, evet.
Yani burada biz biz bunun zenginiyiz.
Arz ediyor.
Bizde bunlar gani.
Çok.
Hani Yahya Kemal'in dediği gibi. Onlar sadece restore ettikleri, ihya ettikleri için çok görünüyor.
Evet. Evet.
Biz onların yaptığını yapsak bugün İstanbul on tane Roma'dan daha şey diyor.
Açık hava müzesi.
Açık müze olması lazım.
Evet, aynen.